Mobil PUBG'de Poladeruc vardı. Ben olamam, hayır. Nick'imi aldılar mobilde. Benim PUBG Mobile'deki nickim Pola Mobile. Başka hesaplarım yok. Aynı şekilde eğer şeyde de karşınıza geliyorsa Lite'da, onlar da ben değilim. Lite'da hesabım yok. Bu iğrenç bir silah ya. UMP. Millet bunu kullanıp adam vurabiliyor da nasıl yapıyorlar gerçekten helal olsun. Piken puanlarını kullanmayınca silinecek mi? Silinir evet. Yelek lazım. Çok korktum şu pompalı bana tek atacak diye ya. Orada. Birbirinizi yiyip dursanız da ben bir yelek bulsam. Arabalar vs gelmiş aslında, yok mu? Tekrar başlamam? Yok abi, çünkü mahvettiler oyunu. Hiçbir şey gelmemesi lazımdı oyuna ya. Getirdikleri her şey çok kötü yaptı oyunu. Rust'ı benim zamanımda oynayan herkes benimle aynı fikirde. Sonradan başlayanlar seviyor da.
Eski halini tadanlar yeni halini sevmiyor. Eski hali olsa ben PUBG ile tanışmamıştım bile. Şu an hala Rust oynuyordum köpekler gibi. Ki benle aynı zamanda oynayan herkes de devam ediyor olurdu. Çünkü gerçekten efsane bir oyundu. Yok, zombi zamanından sonra da iyiydi. Eksperimentalden sonra da iyiydi oyun. Blueprint sistemi değişmeye başladı. Sonra geri getirdiler falan filan. Blueprint değiştiği zamandan itibaren mahvoldu oyun. Ondan sonra sürekli bir şeyler getirdiler falan filan. Yok yeni silahtır falandır filandır. O zaman kötü oldu oyun. Ön evde adam var. Aga be. Nasıl bir bug'lı bir yer ora? Çok titretti. Ya üf, sen de mi ya? Piklemeyecek değil mi? Bir saat böyle takılacağız. İlla ben ona gidip öleceğim. Başka türlü çıkartamam onu oradan. Boost'um var mı? Var. Ben bir boost içeyim de. Biliyorum Çizer, biliyorum. De işte oyunu geliştirmeyin abi. Niye geliştiriyorsunuz? Eski hali çok iyiydi ya.
Kardeşim bana böyle şeyler söker mi sence ya? Bir akıl var, mantık var. Karşındakine bir bak. Okeyiz galiba. Yani evet, şöyle yapabilirim hatta. Alt katta iki yelek vardı aklımda kalan. Bu adamınkilere bakayım bir. Şöyle yapayım hatta, dursun. Alt katta temiz iki yelek vardı zaten sanırım. Temiz mi bilmiyorum ama şurada. Temizmiş aynen. Oyundaki en güzel M4 skin'i budur arkadaşlar. Bence. Yani benim fikrim. Bundan daha iyisi yok bence. O pembe skinler de var. Ben de beğenmiyorum onları. Bununki kadar. PCS M4'ünü de beğenmiyorum. Barış hoş geldin. M4 reload yapalım, doğru. Allah'ım yarabbim ya. Ahmet Çay. Buraları biraz daha zıplanabilir yapsalar keşke. Azıcık kısalsalar boyunu. Oyunun hızı artar. Kardeşim nelerin var senin böyle ya?
Ya o nasıl oldu? MK'yı da alacağım bu arada. Saniye, işler çok değişti şu anda ya. Böyle yap. Tamam. O buggy'yi al. Neyse boş verin. Drop'u direkt kafasına atmış adam. Mini Xmer. MK M24. Hayır ya. MK Mosin olsa oynarım da M24 sevmiyorum ben. M24 hiç sevmiyorum ben. Sniper'lar arasında en rezaleti M24'tür. Aksini iddia eden oynamayı bilmiyordur abi. Okey. Red Zone olmasaydı da iyiydi. Benim eksik bir şeyim var mı şu an? Eksik bir şey mi var? Grand Türk, sen fazla duramazsın ha, söyleyeyim, sen ban yersin gibi geliyor bana. Dikkat et bence. Ben uyarayım. Ona yok Pola beni banladılar falan deme. Sen bir ban yersin gibi görünüyor bana.
Bit Red Zone lütfen bit. Bir daha da gelme şu oyuna. Git git. Ne gereksiz bir şeysin sen ya. Hiç yakışıyor musun sen PUBG'ye? MK'nın her türlüsü güzel. Uzağa sprey atmayın, o kadar yeter. Uzağa sprey atarsanız kör olursunuz. Yani Z basıyorsun, geri mi hareket ediyorsun? Ne yapıyorsun sen ya? Böyle oynanmaz ki. Dur bakayım. Allah'ım ya Rabbim ya. Z basıyor sanki fightlayacak gibi, durdum diye devam ediyor. Ne anladım ben bu işten? Şu kaya da tam taklalıkmış ha. Tam takılıp ölmelik kaya. Bekle kardeşim, geliyorum. Ezilme kalktı çizer oyundan. Arabadan inince ezilmiyorsun. Girip birinin ezmesi lazım, evet. Kendini ezemiyorsun. Eskisi gibi böyle atladım aracım beni ezdi abi. Kaldırın safe'im falan yok. Abi herkesin sablığı bitti zaten ya. İnanmıştım ben, çok sabım olacak sanmıştım. Yine bitti, sab map kalmadı. Geliyorum kardeşim, bekle.
300 olacağız sanmıştım. 130 tane sub gitti 300 olana kadar. Dalga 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 dalga. Neredesin lan? Öldü. Bilmiyor lan. Şurada vardı bana sıkan. Sıra ona gidip ölme sırası. Motor mu? İkili mi? Aracı inince vurmuyor. Kaldırınca vuruyor. Onu düzeltemediler henüz. O 2 yıl sonra düzelecek olan şey. Şimdilik böyle. Araç çalışması olmaz zaten. F'ye bastım, W'ye bastım. Sonra inmedi araçtan. Sonra bir daha F'ye basınca indi. O yüzden beni adam duydu. O adam beni duyduğu için şu anda nerede olduğunu bilmiyorum. Ama o adam benim araç sesimi duyduğu için benim nerede olduğumu biliyor. Ve ben burada durmaya devam edersem ölebilirim. O yüzden şu anda benim motora binip şu buggy'i kovalamam gerekiyor. Evet, bence de durma zamanı gelmişti artık kanka. Böyle atarsam seker mi? Ben şurada adam olduğunu düşünüyorum.
Mermi almak istiyorum da bu 7.62 kullanmıyor galiba. Dur bakalım. Olsun be. Bunda M24 vardı, mermisi vardır. Arkamdan lütfen ölmeyeyim şu anda. Cam bir basayım bir. Yarım saattir oturup cam basamadık. Ya çizer. Neyse sana laf etmek istemiyorum da. Beni izleyenler hala PUBG oynuyor. Oynamayan sensin. Gidip salak salak oyunlar oynuyor. NFT'dir falandır filandır. Kendini kandırıyorsun. Ama burada gelip laf atıp bir daha kendini kandırıp şey yapıyorsun. Az öldü. Mermi bitti iyicene. EFT simülasyon oyunu oynamıyorum ki aynen. Bayağı simülasyon. Yani gerçek hayatı hazırlıyor.
Aklım çıktı. Hacı Prime'le 5. ayını kutlamış. Oy, helal lan Pola demiş. Eyvallah Kojo 5 aylık desteğin için. Hoş geldin. Ben buradan çıkmak istiyorum. Beğenmedim. Burada öleceğimi hissettim. Adam two tap attı. HS attı. Helal olsun. Bir canımı bıraktı. Vallahi ölüyordum. Sahibi geldi, abone düştü değil mi? Abi bıktım ben bu olaydan ya. Ayak sesi duymadık mı ya? Aa, şizofrene bağladım. Herkes birbirini vurdu orada sanırım. Evde adam var. 1 2. Oo, bayağı adam var şu anda.
Ay, çok açıktayız, çok. Şunu ortada tutayım. Birden elimde DMR'la yakalanırsam tarayabileyim bari. Evlere girmeye korkuyorum. Sıkıntı orada şu anda. Oha, 3 hit. Diğeri nerede acaba son adam? GG's. 21. Evdeki öldü ki.